Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe siyaset bilimci ve terör ve güvenlik uzmanı Doktor İmbat Muğlu bizlerle birlikte. E, hocam her ikinize de hoş geldiniz diyorum. Günaydın Türkiye'ye. E, Sayın Gökçe,
Günaydın, hoş bulduk.
Günaydın, hoş bulduk.
çok teşekkürler Sayın Gökçe. E, sizle başlamak isterim. Nasıl değerlendiriyorsunuz yapılan bu peş peşe iki saldırıyı?
Evet, şimdi öncelikle şu, dünkü saldırının ardından bugünkünün gerçekleşmesi e, bazı merkezler tarafından Amerika Birleşik Devletleri'nde şiddet sarmalının sahneye konduğunu gösteriyor. Yani burada neden yapıyorlar? Tabii buradaki soru bu. Ya bu bilinçli bir şekilde, yani onların planladığı ve sahneye koyduğu belirli çevrelerin bir e, oyun ya da e, yılbaşı e, sonrasında yapılan eğlencelerin sonrasında ortaya çıkan adli vakalar şeklinde de değerlendirilebilir. Ama ikinci ihtimal biraz düşük. Çünkü dünkü açıklamadan sonra özellikle bunun terör saldırısı olarak nitelendirilmesi e, çok önemli. E, hatta bunu terör saldırısı olarak nitelendirirken de şahsın kamyonetinin içerisinde e, IŞİD bayrağını, yani DAEŞ bayrağının olduğunun belirtilmesi, e, flamasının olduğunun belirtilmesi akla başka hususları da getiriyor. Ve ardından bu saldırı yirmi, yirmi Ocak'ta başkanlık görev devir teslimi, yani bütün bunlara baktığımızda sanki belirli bir politikanın e, uygulanması için düğmeye basıldığını gösteriyor ki bu çok tehlikeli senaryolar içeriyor içerisinde. Yani bu oyunun içerisindeki senaryolar çok tehlikeli olabilir. Tabii bu saldırganların kaçtığına dair bilgiler var. Nasıl bir silah kullandılar, ben her zaman onu derim. Kullandıkları silah, uzun namlulu, kısa namlulu, bu çok şey değiştirir. Uzun namlulu silahsa e, cinsi nedir? E, bu çok şey değiştirir. Ama şunu da biliyoruz ki Amerika Birleşik Devletleri'nde silaha sahip olmak çok kolay. Yani bugün elli dolara, yüz dolara istediğiniz silahı e, sahip olabiliyorsunuz. E, yine dün sizin ekranlarda çok değerli konuklar oradan yaptıkları açıklamalarda şunu belirtmişlerdi. Yani bu e, silahlara verilecek mermi, takılacak mermi, e, fişekler dahi her eyalette farklılık gösterebiliyor. Güneye indikçe daha da fazla e, silahınıza, şarjörüne mermi takabiliyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir e, ortamda Amerika Birleşik Devletleri gibi işte böyle bir ülkede şiddetin ortaya çıkması normal. Yani işte daha önce de neleri gördük? E, işte market baskını, okul baskını. Bunlar hepsi psikolojik e, sahiplerle yapılan, e, psikolojisi bozuk kişilerin yapmış oldukları saldırılar. Ama e, şu olmaz Amerika'da bana göre. Terör saldırısı olmaz. Çünkü Amerika e, on bir Eylül'den itibaren kendi ülkesine girişleri o kadar sıkı denetim altına aldı ki, yani kullanmış olduğu teknoloji, güvenlik bürokrasisinde kullanmış olduğu teknoloji, e, e, sınır kapılarının kontrolü, limanlar, havaalanları, bunların kontrolü, e, işte Meksika sınırına örülen duvarlar, bütün bunlar Amerika'yı bir güvenlik çemberi içerisine aldı. Peki terör saldırısı olursa nasıl olur? O zaman buradaki Amerika'daki e, güvenlik bürokrasisinin, müesses nizamı, derin devletin organizasyonu, planlaması e, ya da provokasyonun dışında bir hareket beklememek lazım. O da belirli bir politikanın parçası olarak karşımıza çıkar. İşte bir DAEŞ filaması, yani on beş kişiyi öldüren adamı DAEŞ filaması var diye e, orada e, terör eylemi olarak nitelendirirler. Adamın geçmişinde bir bağlantı yok. Yapmış olduğu paylaşımlarda bir bağlantı yok. Herhangi bir şekilde adamla ilgili bir e, DAEŞ'le bağlantı olduğuna dair kanıt ileri süremedi Amerika e, güvenlik bürokrasisi. Bir tek DAEŞ filaması dedi. Bu DAEŞ filamasını kendilerinin koymadığını nereden bilelim?
Hocam, e, bu, bu noktada Bu noktada araya girmek isterim hocam.
Ya da böyle bir,
Çok özür diliyorum. Şimdi sizin de bahsettiğiniz gibi bu saldırıyı DAEŞ'in yaptığına yönelik zaten resmi bir açıklama yapılmadı. Ancak e, haberlerde, gazetelerde, e, haber sitelerinde yer alan haberlerden biliyoruz ki sizin de ifade ettiğiniz gibi bir DAEŞ filamasından bahsediliyor. Ama hemen ardından e, işte tam sizin dikkat çektiğiniz noktalar konuşulmaya başlandı. E, bu saldırganın DAEŞ üyesi olduğuna yönelik herhangi bir kanıtın, ispatın olmadığına yönelik, Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olduğu, e, A B D ordusunda çalıştığına yönelik e, resmi açıklamaların yapılmasının ardından bunun bir DAEŞ saldırısı olmayabileceğine yönelik konular konuşulmaya başlandı. Sizin de ifade ettiğiniz gibi. E, biraz önce gerçekleştirilen saldırı E, acaba bir e, DAEŞ'e dikkat çekmek için yapılmış olabilir mi? Aklıma şu geldi. E, biliyorsunuz ki bu gece kulübü saldırıları biraz DAEŞ tarzı saldırılar. Daha önce ne yazık ki Türkiye'de de yaşamıştık ve örneklerini görmüştük. Biz tam e, tüm Türkiye'de ve dünyada bu bir DAEŞ saldırısı e, değilin üzerinde konuşurken, bu konunun üzerinde dururken e, hemen ardından bir gece kulübü saldırısı gerçekleşmesi konuyu DAEŞ'in üzerine çekmek için yapılmış olabilir mi sizce?
işte ben de onu e, bahsetmek, yani ondan bahsetmek istiyordum. Bugün işte ilk başta dediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri kıtasına e, yani o güvenlik bürokrasisinin çok sıkı takip ettiği, e, hadi şöyle diyelim, yani sıfır kilometre hiç belli olmayan e, ya da e, daha önceden yetiştirilmiş ama ismi cismi belli olmayan kişiler yerleştirildi. Bunlar yapıyor diyelim bu eylemi. Sonra da kazanılmış kişiler, aktörler yapıyor diyelim. Ama bu çok zayıf ihtimal. Amerika bürokrasisi bu konuda iç güvenlik konusunda oldukça titiz. Çünkü çok acı bir tecrübesi var. Kendisi yaratmış olduğuna dair bilgiler olmasına rağmen. Ama bunu DAEŞ üzerinde planlayarak, DAEŞ üzerinden bir politika yürüterek daha sonra kendi küresel hesaplarını, politikalarını dizayn etme çabası olarak görmek mümkün. Yani burada ben şunu demek istiyorum kısaca. Amerika Birleşik Devletleri, sizin de dediğiniz gibi bu özellikle gece kulübü baskınından sonra bunu DAEŞ üzerinden okuyarak, resmileştirerek, meşrulaştırarak kendisinin özellikle Orta Doğu politikasında, Suriye, Irak bölgesindeki politikasında DAEŞ'le mücadeleyi, mücadele konusunun zeminini yaratmak istiyor. Sağlamlaştırmak istiyor. Siyasetçilere mesaj vermek istiyor olabilir. Bu çok önemli. Yani bugün Trump'a bir mesaj niteliğinde okunabilir. Trump'ın e, ilk suikast girişimini hatırlayalım. E, hepimiz baktık, oradaki grafiği inceledik. E, oradaki e, krokiyi inceledik. Yani e, Trump'la saldırgan arasında iki yüz metre bir mesafe var. Ve çatının üstü. Şimdi İmbat Bey de güvenlik bürokrasisinden geldi. Ben yıllarca çalıştığım yerlerde bu şekilde üst düzey e, yetkilinin, devlet görevlisinin geldiği e, toplantılarda, mitinglerde tedbir almış bir insan olarak bırakınız iki yüz metreyi, iki kilometre öbür tarafını kontrol altına alacak şekilde tedbir alırsınız. Bir gün önceden arama taramasını yaparsınız, kontrolünü yaparsınız. Bir ay önceden o tedbirlerin provası yapılır. Bakın, bir ay önceden provası yapılır. Bizim Türk bürokrasisinde Cumhurbaşkanı, Başbakan geldiğinde bir gün önceden o alanın kontrolü yapılır ve kontrol yapıldıktan sonra da tedbiri alınır. Ardından bu iş alınır. Şimdi siz iki yüz metre ileride bir kişi geliyor, elini kolunu sallıyor, Trump'a ateş ediyor. E burada büyük bir zafiyet olduğunu zaten konuşmuştuk. Şimdi bu zafiyeti Amerikan bürokrasisi yapar mı? Güvenlik bürokrasisi yapmaz, hayatta yapmaz. Böyle bir şeye müsaade etmez. Böyle bir şey varsa zafiyetin ötesinde başka bir şey var. İşte onu demek istiyorum. Burada bir Amerika müesses nizamı Orta Doğu'da kalmak istiyor. Askerlerini çekmek isteyen bir siyasetçi var. yirmi Ocak'a doğru yaklaşılıyor. E burada bir tehdit ortamının olduğunu, buradaki varlığın, terör varlığının, onların sözde mücadele ettiği varlığın henüz bitmediği algısının oluşturulması gerekiyor. Bunun için de bu şekildeki saldırılar belki de daha da ileride her gün bu şekilde uyanacağız. Her gün bu şekilde e, bu saldırılar belki de konuşacağız. E, Bana göre belirli bir planın parçası gibi gözüküyor. Dün biraz bu konuda yaptığım yorumlarda çekinceli durmuştum. Belki bir psikolojik e, sorun olan kişi olarak değerlendirmiştim ama orada da e, işte aracın içerisinde el yapımı patlayıcı madde çıkınca o, o e, kafalardaki o sorular da cevaplanmış oldu. Yani şimdi bugün e, ben aynen şunu demiştim, sizin yayında da söylemiştim. Bugün e, bir el bombasını satın alabilirsiniz, bulabilirsiniz, e, kullanabilirsiniz. Pimini çektiniz mi atarsınız ama el yapımı patlayıcı maddeyi yap- e, böyle olmaz. El yapımı patlayıcı maddeyi yapabilmek için özel eğitim almak gerekir. Ya asker, eski asker olacaksınız dedim ki eski asker olsanız bile bunun eğitimini almış olmanız lazım. Yani çünkü el yapımı patlayıcı maddeyi yapmayı her eski asker bilmez. Her asker bilmez. Bunların sınıfları var, sınıflandırmaları var. Dolayısıyla ve sonuçta eski bir asker olduğuna dair açıklama çıktı.
Evet.
E, açıklama geldi. Şimdi dolayısıyla e, buradaki işte el yapımı patlayıcı maddelerden hareket ettiğimizde bunun bir e, terör saldırısı olabileceği e, gün yüzüne çıktı. Ama neden terör saldırısı? Ben her zaman şunu söylüyorum. Amerika kendi kıtasında kolay kolay üst üste peş peşe böyle terör saldırılarına müsaade edecek bir ülke değil. Yani onun e, geçmiş tecrübelerinden sonra, e, sınır kapılarında, gümrüklerde almış olduğu tedbirlerden sonra, tedbirleri bilerek, bilen bir kişi olarak e, bunu açıklamak istiyorum, söylemek istiyorum. Ya biz iyice bir zafiyet içerisine düştüler, iyice bunu boşladılar tabiri caizse, ya da kendi müesses nizamın yeni siyasetçilere bir mesaj olarak değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum ben.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz. Ee, bir senaryo, sizin de ifade ettiğiniz gibi bir e, senaryo gereği bu saldırıların gerçekleştiğini ve bundan sonraki süreçte de yine Amerika Birleşik Devletleri'nden e, bu terör saldırılarına yönelik haberlerin geldiğini duyabiliriz. E, üzerine konuşacağız. İşte sizin işaret ettiğiniz nokta tam Suriye'de bu gelişmeler yaşanırken, IŞİD'in aslında ismini birkaç senedir hiç duymuyorken, herhangi bir saldırı gerçekleştirmiyorken IŞİD işte tam e, Suriye'deki bu gelişmeler ışığında bir anda adını duymaya başladık. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, yeni başkanı Donald Trump da Suriye'den çekilmek istediğini ifade ettiği süreçte. Değerlendirmeleriniz, mesajlarınız oldukça önemliydi hocam. Çok teşekkür ediyorum. Sürenizin kısıtlı olduğunu biliyorum. E, o yüzden sizi uğurlamak istiyorum. Biz e, terör ve güvenlik uzmanı